Özer Bey günaydın. Hayırdır inşallah bu saatte?
Sadık Bey kaçta gelir?
Vallahi gelir bir yarım saate. Buyurun içeride bekleyin siz.
Ablacığım.
Somer oğlum, baban ortalarda yok.
Hı. Gelmemiş mi?
Gelmemiş. Bütün odalara baktım. Telefona da cevap vermiyor.
Tamam anne, ben bir şekilde arar bulurum onu, endişelenme sen.
Nasıl endişelenmeyeyim oğlum? Canı çok sıkkındı.
Ya tamam anne, bir sakin, aklına kötü bir şey getirme, haber veririm ben sana. Hadi Türkan çıkalım biz.
Sen nereye gidiyorsun?
Dönüş aradı, bir kahve içelim dedi de.
Ha git. Tabii tabii. Sen de git. Gidin gidin. Hepiniz gidin.
Hadi kolay gelsin bakalım. Müdürüm günaydın.
Günaydın.
Misafiriniz var. Ben çay kahve falan ikram ettim ama istemedi. Ne göndereyim?
Bir şey göndermem. Sabahın seherinde buraya geldiğinize göre durum ciddi galiba.
Ama sizin için sanırım o kadar ciddi değil. Böyle rahat karşıladığınıza göre. Bakın Sadık Bey, size gerçekten saygı duymuştum. Babalığına gıpta ettiğim ender adamlardandınız ama görüyorum ki yanılmışım. Kızınızın yaptıklarına göz yumacak kadar gurursuz bir adammışsınız.
Bana bunları en son söyleyecek kişi sizsiniz Özer Bey. Vaktiyle kapıma gelip oğlunuzun ayıbını örtmek için bana onurdan, şereften, haysiyetten bahsetmiştiniz. Kızımı bile bile o serseri oğlunuzla ateşe attınız. Derya'nın hayatını karartan o evliliğe göz yummadan önce babalığınızı sorgulasaydınız keşke.
Herkes yaptığının bedelini öder Sadık Bey. Ödüyor da. Derya oğluma değil, ona sahip çıkan bize çok büyük yanlış yaptı ve bunun bedelini o da ödeyecek. Torunumu alacağım sizden.
Kimse torunumu benden alamaz. Şimdi çıkın dışarı.
Önceliğimiz banka hesaplarına koyulan blokelerin kaldırılması olacak. Sonrasında diğer işlemleri de hızlandıracağız.
Peki ne kadar sürer bu?
Elimden geldiğince hızlı şekilde sonuçlandırmaya çalışacağız. Ben müsaadenizi isteyeyim isterseniz.
Tabii.
Selam herkese.
Ah oğlum, hoş geldin.
İyi haberler var mı?
Var var. Avukat beyi geçireyim, anlatırım.
Hı.
İyi günler Somer Bey.
İyi günler, sağ olun.
Peki iyi günler.
Kolay gelsin.
Babam ne yaptı akşam?
Vallahi kalktı oradan işte. Takip ettim. Biraz sahilde oyalandı.
Ya ben bu adamın ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum. Sabahtan akşama kadar oradan oraya dolanıyor. Hayır, annem de çok merak etti.
Sonra otele gitti.
Geceyi otelde geçirdi yani. Pes doğrusu.
Somer, bilmen gereken bir şey var.
Ne oğlum söylesene.
Sevilay. Sevilay'la görüştüler.
Hoş geldin karıcığım.
Hoş bulduk.
Ne yaptınız? Dönüş nasıl?
İyi, sohbet ettik biraz. Babam arıyor. Efendim baba.
Türkan, Somer'i de al, bize gel.
Neden, ne oldu ki?
Sorma bir şey kızım, sen dediğimi yap. Evde bekleyeceğim.
Babam Somer'i de al gelin diyor, konuşalım diyor.
Allah, ne oldu ki gene?
Anlamadım. Neyse hadi gidelim, anlarız ne olduğunu.
Özer Bey, evinizin yolunu bulabildiniz nihayet.
Hiç çekemeyeceğim Rüçhan.
Neredeydin dün gece?
Otelde.
Sevilay'la birlikte, değil mi?
Rüçhan saçmalama.
Buluştuğunuzu biliyorum.
Evet buluştum. Ama sonra herkes kendi yoluna gitti.
Bak Özer, Sevilay'la birlik olup benim oğlumun canını yakacaksınız değil mi? O pislik, o adi kadın yine senin aklına girmiş belli ki. Bak, her şeyin farkındayım. Ama bu defa buna asla izin vermeyeceğim. Kartal'a dokunursanız çok kötü olacak Özer. Bak ben bu defa seni...
Yeter Rüçhan! Gerçekten yeter Allah aşkına. Senin de oğlunun da beni Kartal'la tehdit etmekten vazgeç artık. Sen o lanetli oğluna beni, aileni değiştin ya Rüçhan. Yeter. Bitti.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.